Karşılıklı basacağız. Otur. Hayır, otur. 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 Sıra sıra. Ben basıyorum. Yine basıyorum. Ben basacağım Vegas. <laughs> Otur. Sıra sende. Bas. Sıra bende. Sıra bende. Sıra bende. İzin vermiyor musun basmama? Çek patini. En çok sen mi basarsın? Ben de basarım. Oo, çok hızlısın. <laughs> Gel bakalım. Hadi gel. Devam edelim. Geç karşıma geç. Otur. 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 Hayır Vegas. Oraya otur. Otur. Karşıma otur. Otur. Gel buraya otur. Hayır otur. Karşılıklı basacağız. Gel otur. Otur. Sıra bende. Hayır ben basacağım. Ben de basabilir miyim? Çek patini. <laughs> Patini çeker misin? <laughs> Tamam gel. Gel bir daha. Otur. Otur. Gel karşıma otur. Gel. Vegas. Hı.
Gözükmüyor Vegas, şöyle geçsin.
Şöyle gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Vegas gel buraya. Hayır gel buraya gel. Yoruldun gel. Otur. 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 Hı. Karşılıklı basıyoruz yine. Basıyorum. Bir daha basıyorum. Otur. Sıra sıra basacağız. Bastım. Ben de basabilir miyim? Çek patini. Ben basacağım. İzin vermiyor musun yine? <laughs> Sadece sen basacaksın. Tamam, aferin sana. Ama basıyorum. Bastım. Ama sen çok bastın. Hayır ben basacağım. <laughs> Bekle. Bir tane daha bastım. Bas. Sıra bende. Bırak. Sen basmayacak mısın? Bas.